Paylaşmak kolay sanılır ama bazı şeyler vardır ki fazlasıyla bizdedir. Ağızdan dahi dökülemez. Bir his, bir hayal, bir sitem. Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir? Soruyoruz. Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Kart borcu. Paylaşılmıyor, verilmiyor. Keşke <laughs> annemle babamı paylaşabilsem <laughs> gözüm kırpmadan verirdim ama olmuyor.
Onun dışında ne vardır?
Ya bilmiyorum, maddi sorunlar dışında şu an bir şey gelmiyor aklıma.
Bende fazla olan, paylaşması zor olan. Sevgi, saygı.
Sevgiyi paylaşamıyor musunuz?
Paylaşamıyorum ya. Paylaşacak bir şey değil ki.
Sevgiden kastınız tam olarak nedir peki?
Sevgiden kastım neyi? Hoşgörü. Hoşgörü yok.
Hani çocuk sevgisi midir yoksa hani eşinize olan sevginiz midir?
İnsana sevgidir, insanlara sevgidir yani genel olarak.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Ego. Kesinlikle.
Çok iddialıydı.
<laughs> Evet biraz.
Egonuzu paylaşamıyorsunuz değil mi?
Nasıl paylaşacaksınız ki? Yani siz paylaşabiliyor musunuz? Ya ben de genelde şöyle oluyor. İnsanlarla konuşurken yani. Konuşmaya değer görmüyorum insanları. Çok bir tık yüksekten bakıyorum. O yüzden.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Valla param olursa eee, paylaşırım yani, aksine de şimdi soruyu bir daha düşünüyorum. Sevgiyi paylaşmak güzel. Zor mu? Bana göre zor değil. Yani şimdi zor bir soru. Kolay gibi görünüyor ama zor bir soru.
Kesinlikle.
Değil mi? Tüyo ver acaba başka benden önce başkaları <laughs> ne söyledi?
<laughs> Hisler olabilir mesela. Duygular, hisler, hayaller.
Hayaller, duygular. Evet evet.
Mesela
Yani e, duygu insan yaşadıkça duygusu da çok olur. Paylaşması zor mu? Evet. Herkese her şeyini, özelini açamazsın. Doğru mu?
bazen ağzınızdan bile dökülemez değil mi?
Evet. Yani içinde kalmalı diye düşünüyorum bazı şeyler. Acılar, üzüntüler.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Sevgi olabilir. Sevgi olabilir. Evet.
Sevginizi paylaşmak istemez misiniz?
İsterim tabii ki.
Ama biz paylaşamadıklarınızı soruyoruz.
Ha, paylaşması zor olan deyince.
Hayalleriniz mesela, paylaşır mısınız hayallerinizi?
Paylaşırım. Neden paylaşmayayım ki?
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bence düşüncelerimiz olabilir. Böyle herkese e, söylemek istemeyiz veya belli ortamlarda söylememiz gerekir. Çünkü karşımızdaki kişinin ne hakkında ne düşündüğünü bilmeyiz veya o düşüncemize karşı ne tepki vereceğini bilmeyiz. O yüzden düşüncelerimiz ve fikirlerimiz olabilir.
Benim aklıma ilk güzellik geliyor ya. Yani sadece ben değil, genel insanlarda güzellik vardır ama paylaşılmaz yani.
Bu da bir bakış açısı.
Aynen o şekilde.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bende fazla olan. Saygı. Bence.
Paylaşması da zor olan.
Bence paylaşması zor. Herkes saygılı değil.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bence paradır ya. <laughs> Para olduğunu düşünüyorum yani.
Paramız çok mu diyorsunuz?
Ya kendim için değil ama genel olarak insanlar için öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bazı insanların çok fazla var ama çok da cimri insan var yani. O yüzden.
Bu konuda çok haklısınız. Peki sizde çok olan ama sizin paylaşmanızda zor olan nedir?
Hmm, bunu bir düşünme. <laughs> Para olabilir ya galiba.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Ben de para demek istiyorum. Ya ben de çok olduğundan değil ama insanlarda genel öyle bir tutum var.
Genel değil ama sizde çok olan ama sizin paylaşmanız zor olan bir soru bu.
Hmm. Kıyafetler. Arkadaşlarım bazen çok istiyorlar ama vermiyorum.
Paylaşmıyorsunuz.
Ya evet, birazcık hassasım o konuda. <laughs>
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Ablam. Ablamlar yani.
Paylaşmak istemez misiniz ablanır kimseyle?
Yok, istemiyorum.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Düşünce belki. Bilmiyorum.
Düşüncelerinizi paylaşmaz mısınız?
Zor. Burada paylaşmak istemiyorum.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bende mi fazla? İnsanlık.
Paylaşamıyor musunuz peki başkalarıyla?
Yo, ben paylaşıyorum da insanlar daha çok paylaşamıyor.
Sizde peki? Hisler, düşünceler, hayaller dahi olabilir.
Yani hani tabii ki hayallerim var, doğru. Hayaller benim ve paylaşamıyorum yani çok veya çok az kişiyle paylaşabiliyorum hayallerimi. Rüyalar da öyle.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Ee, bende fazla olan. Böyle deyince hiçbir şey gelmedi aklıma. <laughs> Ee, bilemedim.
Hayaller olabilir, düşünceler olabilir,
Ee, duygular olabilir.
duygular olabilir.
Evet, yani her zaman paylaşması o kadar kolay olmuyor.
Duygular mı?
Evet.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bende olan ama. Ee, sıkıntılarım, dertlerim çokça var ama paylaşmakta çok zorluk çekiyorum.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Ee, arkadaş sevgisi ben paylaşamam.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Hayallerim olabilir galiba. Ee, kendim de zor eriştiğim için onu paylaşmak istemem kimseyle. Büyük çabalarla erişiyorum sonuçta.
Hayallere mi?
Evet.
İnşallah bir gün hayalleriniz gerçek olur.
İnşallah.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Güven.
Sizde fazla olan ama paylaşması da zor olan nedir?
Bilgi olabilir. Yani sonuç olarak insan karşısındakini bilgilendirmekten bazen kaçınabiliyor. Çünkü bazı insanlar bilgiyi de yanlış anlayıp sanki kötü davranıyormuş veya kötü bir şey yapmaya çalışıyormuş gibi de hissettirebiliyor.